Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyrim'in 3. bölümüyle beraber karşınızdayım. Bu bölümde ise fırtına öncesi sessizliğe gideceğiz. Bir önceki bölümde haritada muhafız taşlarına, oradan kırık çömlek madenine gelip şimdi de Irmak Koru'ya doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Gidelim bakalım görev yerimize. Şu çiçekleri falan toplayarak. Şunları da toplayalım. Hava puslu. Şu ortama bak ya. Çok güzel. Bu kadar şaşırdığıma şaşırıyorsanız ben de ilk defa hani görüyorum. <laughs> İlk defa oynuyorum yani şeyi. Bu grafiklerle falan. Evet, Irmak Koru'ya geldik.
A dragon! I saw a dragon!
Hani oyun modları yükledikten sonra da hani böyle açıp aman aman oynamadım. Sadece işte hani çalışıyorum, oyun çalışıyor işte, madene girdim, bilmem nereye girdim.
You look like captured.
Gerdur, I'm fine. At least now I am.
Bak mesela şeyler, altın keseleri gözükmüyormuş.
Are you hurt? What happened? And who is this? One of your comrades?
Not a comrade yet, but a friend. I owe her my life.
Ne demek Ralof'cum?
Is there somewhere we can talk? There's no telling when the news from Helgen will reach the Imperials.
Helgen? Has something happened? You're right. Follow me. Hod, come here a minute. I need your help with something.
What is it, woman? Sven drunk on the job again?
Hod, just come here.
Ralof, what are you doing here? Ha! I'll be right down.
Gidelim kardeşiyle beraber konuşmaya.
Uncle Ralof, can I see your axe? How many dragons have you killed?
Ralof amca.
Do you really know Ulfric Stormcloak?
Hush, Frodnar. This is no time for your games. Go and watch the South Road. Come find us if you see any Imperial soldiers coming.
Aw, Mama. I want to stay and talk with Uncle Ralof.
Ralof amcana bir iyilik yap.
Look at you, almost a grown man. Won't be long before you'll be joining the fight yourself.
That's right. Don't worry, Uncle Ralof. I won't let those soldiers sneak up on you.
Now, Ralof, what's going on? You two look pretty well done in. <sighs> I can't remember when I last slept.
Where to start? Well, the news you heard about Ulfric was true. The Imperials ambushed us outside Darkwater Crossing. Like they knew exactly where we'd be. That was 2 days ago now. We stopped in Helgen this morning, and I thought it was all over. Had us lined up to the headsman's block and ready to start chopping.
The cowards!
They wouldn't dare give Ulfric a fair trial. Treason for fighting for your own people. All of Skyrim would have seen the truth then. But then, out of nowhere, a dragon attacked.
You don't mean a real, live...
I can hardly believe it myself. And I was there. As strange as it sounds, we'd be dead if not for that dragon. In the confusion, we managed to slip away. Are we really the first to make it to Riverwood?
Nobody else has come up the South Road today, as far as I know.
Good. Maybe we can lay up for a while. I hate to put your family in danger, Gerdur, but...
Nonsense. You and your friend are welcome to stay here as long as you need. Let me worry about the Imperials.
Gerdur'un misafirperverliğine teşekkür ederiz.
Any friend of Ralof's is a friend of mine. Here's the key to the house.
Teşekkürler. İşte evin anahtarı.
Stay as long as you like.
İstediğin kadar kal.
If there is anything else you need, just let me know.
Eğer başka bir şeye ihtiyacın olursa bana haber ver. Burada bir ametist alırız. İksirlerini alırım. Başka da bir şey de yok. Bunu da satarız. Lockpick'in varsa lockpick de alırız.
There is something you could do for me. For all of us here. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose.
Eğer başıboş dolaşan ejderha varsa mevkinin bunu öğrenmesi lazım.
Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever troops he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt.
Sana borçlu kalırım. Tabii ki de geldi.
Thanks, sister.
Şimdi Akçay mevkibeyi ile konuşmaya gideceğiz.
I knew we could count on you.
I ought to get back to work before I'm missed, but did anyone else escape? Did Ulfric?
Kimse kaçtı mı acaba? Ulfik.
Don't worry. I'm sure he made it out.
Merak etme, benim kurtulmayı başarmıştır.
It'll take more than a dragon to stop Ulfric Stormcloak. I'll let them into the house and show them where everything is.
Help them drink up our mead, you mean? Good luck, brother. I'll see you later.
Görüşürüz.
Don't worry about me. I know how to lay low.
Teşekkürler. Şimdi biz eve doğru gideceğiz.
So, you saw a dragon, did you? Tell me, what was it like?
Dedim.
As big as a house?
Evi de hani göstereyim hangi ev olduğunu. <clears throat> Evimiz bu arkadaşlar. Şuradan yumurta da alalım. Hot and Gerdur House. Evet. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Evet, peynir.
Ralof gelmiş bile. Burada uyuyabilirsiniz. Bir şeyler çalabilirsiniz. Tamam. Bakayım şurada ne var? Altın. Tamam. Tamam. Ralof görüşürüz kanki. Kendine iyi bak. Hop Skyrim. <clears throat>
So you saw a dragon, did you?
Bir iksirinizi aldım ama helal edin be.
Tell. What was it like?
Şimdi şeye doğru gidelim.
As big as a house?
Mevkibeyi ile konuşmaya doğru gidelim. Akşam, Skyrim'in akşam vakti. Sessiz, sakin. Aa, suyun sesi. Kuşların kanat sesi. Bayağı hani şey ya. Güzel geliyor yani. Ses modu falan güzelmiş yani, beğendim. Kurtlar oluyor. Şunları hemen alayım. Lan. Gel lan buraya. Gel. Şöyle vurayım. Şöyle vurayım daha iyi mi olur? Ulan ölüyorum. Allah'tan kurtun canı az olunca kaçıyor yani. Hop. Biraz işte düşmanını hafife almayacaksın. Alırsan bak böyle az daha ölüyorduk. Tavşanı yemişler burada. İlerliyoruz. Bayağı karanlık ya. Bayağı karanlık. Torç moç bir şey alalım. Lazım. Burada kimleri görüyoruz? Tamam, sakin olun gençler.
This is none of your concern. Be on your way.
Savaş mı istiyorsun ya? Maç şuna bir eşya falan. Sen şunları vereyim ya. Nerede şey? Kapalı. Kapalı yok galiba. Bak. Oha! Oha! Çok vurdu, çok vurdu. Sen kıyafet giymiyorsun. Sen şunu vereyim. Şu an. Şöyle vereyim sana. Şuna. Ya kardeşim şunu dayan kardeşim. Şöyle vereyim. Şuradan bir tane basayım. Oha oha. Yok yok abi. Çok zor. Şöyle bir şey deneyebiliriz. Sana şöyle vereyim. Son anda, son anda. Bırak beni. Şöyle bir şey vursam. Yere düşsene. Yetenekler. Sağlık. Tamam. Nerede diğeri? İkisi de buradaymış. Yok. Çok sıkıntı. Sizin gelseniz ben biliyorum. Sizin gelseniz ben biliyorum. Şöyle bir şey yapsam. Son bir şey daha var. Onu da yapsam. Hayır ya, beni bırakır mısın? Tamam, siz istediniz. Yoksa böyle olmayacak. Anlaşılan.
Ne oldu lan? Gelin, gelin, gelin. Bekle lan. Gel, gel, gel. Gel. Şimdi biraz oha, oha. Benim kanki nerede? Oradaymış. Gel, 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 gel. Vur. Tutturamadım. Tam. Tamam, güzel, güzel. Sen bana niye vuruyorsun gerizekalı? Ah! Adamı yanlışlıkla yaktık galiba ya da ha büyü attığımız için olabilir. Büyü attığımız için olabilir. Ben burayı muhtemelen keserim. Ya da hızlandırırım. <laughs> Çünkü adamı kurtarayım derken öldürmek istemiyorum. Adamı kurtarayım derken mecbur öldüreceğiz. Yani yoksa büyü o savaş sırrını atmadan yok yani alamam. Evet, White'ana gelelim. Akçay. Şurada mevzu var. Koş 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 koş. İntikal intikal intikal. Şurada bir F5 yapayım da havalara uçmayalım sonra. Aman bana fokus atayım falan deme ha. Sen niye vurmuyorsun? Ulan tam dememle beraber. Ulan ne ölmez bir şeymiş.
Stand that?
Ha. Tamam. Hiçbir şey de sıkmadı içinden. Bir hava aydınlandı ya. Güzel, güzel. İlerleyelim bakalım.
By Ysmir, it's true. A jester, funny suit and all. Just north by the Lorius farm. Fool had a coffin in a cart with a broken wheel. Like to see him laugh his way out of that.
Garip soytarı mı?
Well, sounds like you've had quite the journey, Uthgerd. But you were gone longer than usual. I got to thinking maybe you weren't coming back.
Bu hangi görev la?
You sound like my ma. Figured I was lying dead in a field somewhere. Is that it?
Thought did cross my mind, yeah. War brewing, talk of a riot in Helgen, that now jesters. Skyrim's gone mad, girl. You need to be careful out there.
Careful, huh? Thanks, Skullbar. I'll remember that. <laughs> Yeah, right.
Ben böyle bir görevi ilk defa görüyorum.
Bu acaba bu AE güncellemesi falan filan geldi ya. Yok bu Survival mod, Catcut. Onunla beraber gelen bir mod mu acaba? Mod demişim. Görev mi acaba? Soytarı görevi. Allah Allah. Neyse. Ona da bakarız. Ona da bakarız.
Hold.
Selamünaleyküm.
City's closed with the dragons about. Official business only.
Ben resmi yetkiliyim. Haber getirdim.
But we'll be keeping an eye on you.
Ya sen gözün üstümde olsan olur, olmasan olur ya. Sal bırak beni ya. Selamünaleyküm hacım dayı.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
Ya imperial askerlerinizi şimdi çıkaracağım, sokacağım bıçağı.
I just can't fill an order that size on my own. Want
Şuradan iyi bir böltü böcek. Bunları topla güzel. Topla topla. Şu simyasının şeylerini de toplayalım. Böltü böceğini. Dın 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 dın. Evet, ağaca da geldik. Ya yanlışlıkla banka oturduk. Ama oturmamız da iyi oldu ya. Şuraya bir bakar mısınız? Bildiğin HD fotoğrafa bakıyoruz ya. Şu kısımlar çok yapay olmuş ya. Bildiğin sanki masaüstü ekranına bakıyormuşum gibi. Abi suyun sesi falan çok güzel ya. Vallahi. Ulan kalas şeyini de aldık. Koşa koşa kaleye doğru çıkıyoruz. Evet, ufak bir oyun çökmesi sonrası tekrardan <laughs> karşınızdayım. Evet, kalenin içine geldik. Yar burada.
I only counsel caution. We cannot afford to act rashly in times like this.
Şunu merdivene çıkarken bir sıkıntı var.
What would you have me do then?
What's the meaning of this interruption?
Nothing?
Ücretsiz gelişin nedeni
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
My lord, please. This is no time for rash.
Well, explains why the guards
ejderha saldırısı
I just think we need more.
let you in.
hakkında bilgi getirdim.
Come on then. The Jarl will want to speak to you personally.
I just... Boost.
This then. So, you were at Helgen.
Evet, ben ejderhayı kendi gözlerimle gördüm.
You saw this dragon with your own eyes?
İmparatorluk kellemi vurmaya çalışırken harika bir manzaram vardı diyeyim.
Really? You're certainly forthright about your criminal past.
Yani. Açık sözlüyüz.
But it's none of my concern who the Imperials want to execute, especially now. What I want to know is exactly happened in Helgen.
Helgen'de çok fena şeyler oldu hocam. Ejderha Helgen'i yok etti. Ve en son gördüğüm bu yöne doğru geliyordu.
Smear Irileth was right. What do you say now, Proventus?
Şimdi ne diyorsun?
Shall we continue to trust in the strength of our walls against the dragon?
Yani surların gücünü ne Allah aşkına yani.
We should send troops to Riverwood at once.
Uçuyor bu, uçuyor hocam.
It's in the most immediate danger. If that dragon is lurking in the mountains.
The Jarl of Falkreath will view that as a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should not...
Enough!
Ya yeter, sen konuşma.
I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people.
Sen konuşma Soner.
Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
Yes, my Jarl.
If you'll excuse me, I'll return to my duties.
Bence de.
That would be best. Well done. You sought me out on your own initiative.
Kendi başına bana ulaşmaya çalıştın. Akçay'a hizmet etmiş oldun.
You've done Whiterun a service.
Bunu unutmayacağım. Teşekkür ederim.
Take this as a small token of my...
Çelik zırh. İşte bunu takdirimin ufak bir simgesi olarak kabul et.
There is another thing you could do for me.
Evet, eyvallah.
Suitable for someone of your particular talents, perhaps. Come, let's go find Farengar, my court wizard.
Hadi gel, senin saray büyücüsü Faregar'a gidelim.
He's been looking into a matter related to these dragons and rumors of dragons.
Ejderha söylentimi ve ortaya çıkışlarıyla ilgili bir meseleyi araştırıyor. Gördüğünüz gibi fırtına öncesi görevimiz de burada son bulmuş oldu. Şimdi büyücüyle konuşturacak bizi. Oraya doğru gidelim. Ama tabi bölümü bu konuşmadan sonra şey yapacağız, bitireceğiz. Bunu da diğer bölümde kısa bir özetle şey yapacağım, ekleyeceğim.
Farengar, I think I found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill her in with all the details.
So the Jarl thinks you can be of use to me. Oh yes, he must be referring to my research into the dragons.
Evet, ejderha hakkında şeyler var.
Yes, I could use someone to fetch something for me. Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there.
Kadim taş var ve bunun orada olup olmadığını bilmiyor. Yani emin değil. Tehlikeli bir araba. Tamam, nereye gidiyorum ve neyi getiriyorum? Peki bunun ejderha ne alakası var hocam?
Ah, no mere brute mercenary.
But a thinker. Perhaps even a scholar. You see, when the stories of dragons began to circulate, many dismissed them as mere fantasies, rumors, impossibilities.
Belki de imkansız şeylerdi. Pek çok insan buna inanmamış.
One sure mark of a fool is to dismiss anything that falls outside his experience as being impossible. But I began to search for information about dragons. Where had they gone all those years ago? And where were they coming from?
Nereye kaybolduklarını ve nereye geldiklerini.
I learned of a certain stone tablet said to be housed in Bleak Falls Barrow.
Peki ne yapmamı istiyorsun? Ejder taşı.
Dragonstone, said to contain a map of dragon burials.
Üzerine ejder gömdüklerinin haritasının olduğunu rivayet ediliyormuş.
Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me.
Bu kadar basit.
Simplicity itself.
Höyük'te mezarda saklanıyormuş. Oraya getiriliyor. Yarı Klan Höyüğü hakkında neler biliyorsun?
An old tomb built by the ancient Nords, perhaps dating back to the Dragon War itself.
Kadim Kuzey'e tarafından inşa etmiş.
Ah, maybe you just want to know how to get there.
Orayı nasıl giden merak ediliyor olabilirsin.
It's near Riverwood, a miserable little village a few miles south of here.
Burada birkaç mil güneyde küçük berbat bir köy olan Irmak Korun.
I'm sure some of the locals can point you in the right direction once you get there.
Berbat. Sevmedim seni. Nasıl biliyorsun peki bunu?
Well, must preserve some professional secrets, mustn't we? I have my sources.
Güvenilir. Peki bu kaynaklar nereden geliyor hocam?
Reliable sources.
He? Dış güçler mi diyorsun yani? Bana Ejderha Savaşı hakkında daha fazla şey söyler misin?
I'm not surprised you've never heard of it. Even I used to think it was just a myth. But not anymore.
Ama artık değil.
The Dragon War was a real event, although only the barest glimmer of the actual events has come down to us.
Bize ondan geriye birkaç temel olayın hatırına kalmasına rağmen Ejderha Savaşı gerçek bir olaydı.
Far back in the Mythic era, the dragon, many of the monumental ruins that still dot the landscape were in fact built as temples to dragons.
Mistik çağlarda Skyrim ejderha tanrılar gibi tapılırdı diyor. Tevrat'te yer alan abidevi harabelerinin çoğu aslında ejderha ile tapınak olarak inşa edilmiş.
The details are lost, but at some point the Nords rebelled. After a long and terrible war, the Nords overthrew their dragon overlord.
Kuzeyler ayaklanmış, uzun ve korkunç bir savaştan sonra Kuzeyler yüce ejderha lordlarını aşağı etmiş. Peki ejderha savaşlarının bütün hepsi ölmüş mü?
Oh no, many were killed, of course, but many survived to historical times.
Çoğu öldürüldü ama çoğu da hayatta kalmayı başarmış.
Why, this very palace was built by one of Balgruuf's ancestors to hold a captive dragon.
Bu sıraya Balgruuf'un ataları tarafından bir ejderi tutsak almak için inşa edildi. Bundan dolayı adı Ejder Konak.
Hence its name, Dragon's Reach.
Tamam. Burası bu kadar.
This is a priority now.
You know, if you've got the aptitude, you should join the
Anything we can do to
Şimdi
Mages College in Winterhold.
fight this dragon, or dragons, we need it quickly.
gelelim şurada. Bir aldığımız zırha bir bakalım. Ne vermiş bize? Nerede? Şunu bir takalım mı? Ha, çelik zırh. Ha, ben büyülü falan zannettim. Büyülü falan da değilmiş. Olsun, yine de takalım. Daha fazla şey varmış.
Oh, it's too late. Of course, Jarl Balgruuf seemed to have found me an able assistant.
Simya ile ulaşalım biraz. Şuna rastgele basalım.
I'm sure she will prove most useful.
Şöyle. Hem simyamız gelişsin.
Yes.
And you'll be rewarded.
Whiterun will be
Tamam.
your debt.
Ayaz direnci. Bayağı arttırıyor. Bunu basalım. Efsun bir şeyi. İşe yaramıyormuş. Tamam. Başka bir şey de yok zaten. Şimdi ben bunları şuna satabiliyor muyum? Başkan bir kalksana.
Oh, I thought you were already on.
Ne dedim var?
I had you figured for a mage. I think you'll appreciate this.
İksir alıyor musun? Yok, almıyorsun. Peki sana bunu satayım. Ya bunlar lazım olabilir. Bunları satabilirim. Şunu satabilirim. Aa bak, keşke onu satmasaydık ya.
Off to Bleak Falls Barrow with
Şu tılsımla işlerdik onu da, neyse önemli değil. Başka şu an ne yapabiliriz? Şunu bir okuyayım. Tamam, levelimiz var mı? Sağlığı bir tık daha arttıralım. Kuvveti hiç arttırmıyorum. Kalsın şimdilik. Şu yenileme şeyine bakalım. Çifti büyüğünü açayım. Yeniden doğma. %50 daha fazla tedavi sağlıyormuş. Kesinlikle. Lazım. İhtiyaç. Başka yani hala daha tam neyin üstüne gideceğim bilmiyorum. Çift kılıç hani gidilebilir kesinlikle. Özellikle bu Ebony kılıcını alacağız. Özel artifact. Ondan sonra çift kılıç gidebiliriz. Tek kılıç da hani güzel. Duruma göre bakacağız ama şimdilik bu 2 puanımı da saklamayı tercih ediyorum. Başka simya. Yani hepsini arttıracağız da bak çağrı mesela. Çağrı bizim için çok önemli.
Jarl is not a patient man. Neither am I.
Yani hatta şuradan bir çağrı şeyi alabilir miyiz?
What are you still doing here? Spells and incantations for those with the talent to cast.
Satılık nelerim var? Mesela alev ifriti çağırmak. Bakalım.
Şifalı eller. Ya altınımız çok yok ama ya. Şunu alalım. Şunu almak isterdim ama maalesef altınımız çok yok. Bunu alalım ki çünkü yardımcı biri lazım olabilir bize.
I don't know if you've heard, but Jarl Balgruuf Tigor the Coyote.
Çünkü biliyorsunuz bayağı hani kalabalık düşmanlar. Bu fırtına öncesi bölümümüz buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın, esen kalın.